Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklerimizin bakım günü.
Evet, bugün çiçeklerimizin bakım günü. Çiçeklerimizi bence tek tek toplayalım. Evet, buradaki çiçeği alabilirsin. Şu kaktüsümüzün güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel ya.
Bunları bir güzel sulayalım. Diğer çiçeklerimizi de toplayalım.
Evet. Bunu suladıktan sonra onları da sulayacağız. Değil mi?
Evet, hadi gel bakalım. Minik kaktüs buraya getir.
Buraya koyalım.
Buraya koy bakalım.
Bunu dolduralım.
Evet. Bir saniye, diğerlerini de toplayalım.
Tamam, onu
Camın önündekileri de alabilirsin, mutfak camının önündekileri.
oldu.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Şu çiçeklerimizin güzelliğine bakar mısınız? Bu çiçeği Çınar, hatırlıyor musun bana ne zaman aldığını?
Anne sen de getirir misin? Evet. Bu da benim.
Ana sınıfında anneler gününde getirmişti bana bu çiçeği ama küçücüktü. Dökeceksin, dikkat et. Hadi bakalım bunu da götürelim.
Şimdi dolduralım.
Diğerlerini de alalım. Koş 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 koş. Ay.
Ay.
<laughs> Şunlara bakar mısınız? Kocaman oldular.
On kaktüs sen taşıyan dikenli.
Yaprakları var. Evet, biraz dikenli ama gerçekten çok güzel.
Bu da güzel.
Onu mu beğendin?
Evet.
Diğerini de al bakalım Çınar Aras.
Sıraya gidelim.
Vay canına, bu çok büyük.
Oo.
Yavaş. Onu da koy bakalım buraya.
Wow.
Şimdi şuradaki kaktüslerimizi alalım. Şu çiçeğin güzelliğine bakar mısın?
O daha güzel vallahi.
Bunları yeni ektik. Bunlar da büyüyünce nasıl olacak acaba? Şunu da vereyim bir saniye. Burada daha iki tane var Çınar Aras.
Aa.
Benim almamı ister misin? Dikkat et, altında tabak var çünkü. Bir dakika, tabağıyla alalım. Bir saniye, tabağına koy. Evet. Yavaşça in bakalım. Hadi bakalım, onu da koy. Ay. Evet, son bir tane burada var. Onu da vereyim sana. Bu da çok güzel Çınar Aras.
Bu benim çiçeğim olsun mu?
Olabilir tabii ki de, bak buradakiler de çiçek açmış.
En güzel bu benim artık.
Senin mi olsun istiyorsun? Tamam. Koy bakalım, böyle çiçeklerimizi bir gösterelim.
Dizdik. Bakın.
Biz genelde çiçeklerimizi sulamak için ne yapıyoruz? İçme suyu kullanıyoruz.
Evet.
Çünkü daha iyi büyüdüğünü düşünüyoruz öyle.
Evet.
Çeşme suyu kullanmıyoruz.
Çok verirseniz de ölür.
Evet. Biz böyle orta dereceli veriyoruz değil mi Çınar Aras?
Evet.
O zaman sulama aşamasına geçelim mi? Hadi bakalım.
Evet.
Evet, şimdi sulamak için şişemizi aldık. Çınar içme suyu koysun bakalım. Evet.
Doluyor.
Bir de Çınar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çiçekleriyle genelde konuşur, güzel güzel cümleler kurar onlara.
Evet.
Çünkü çiçekler ilgiyi çok sever, değil mi?
Evet, ben bunları anlatıyorum masa.
Masal mı anlatıyorsun?
Evet. Bu kadar yeter mi?
Yeter bence. Yetmezse bir daha doldururuz. Kapağını tak. Ya bu çiçeğin hatırası bende çok başka. Çınar'ın bana aldığı ilk çiçek. Bu çiçeğin adı ne Çınar'cığım? Aloe vera.
Hı hı.
Bunların yapraklarında jel bulunuyor. Bunlar cildimize, vücudumuza çok iyi geliyor.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım köklerine doğru bir güzel sula bakalım. Kaktüsler çok su sevmez ama hava şu an çok sıcak olduğu için köklerine anneciğim. Sık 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 sık. Sula bakalım.
Bence bu kadar yeter.
Biraz daha sulayabilirsin. Tamam, bence de yeterli. Diğerine geçelim.
Tamam.
Anneciğim diplerine doğru, köklerine. Sula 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 sula. Hayır, bir dakika. Şöyle bak, böyle tut. Evet. Heh. Tamam. Diğerini de sulayabilirsin.
Ortasında su yok ki şey olmasın. Bir daha alamasın.
Seni yerim ya.
Tamam, bitti. Şimdi bunu suluyoruz.
Ya bu da çok tatlı bir çiçek. Hepsi büyüyecek bunların.
Gördün mü?
Evet, öyle sık üstten.
Elim yoruldu.
Yardımcı olmamı ister misin?
İstedim. Sen yorulma.
Ben yorulmayayım mı? Ya seni yerim. Sen nasıl düşünceli bir çocuksun?
Şunları sulayayım ki. Tamam.
Diğerine geç.
Bunları sulayayım mı?
Yeterli. Kaktüsler çok su sevmez. Sadece sıcak diye böyle ara ara su.
Karınızda sıcak su mu sever?
Hayır, kaktüse çok fazla su kullanmamıza gerek yok. Böyle ama bir saniye böyle, evet. Hı.
Uf, elim.
Elim mi yoruldu? Çınar Aras.
Sandalyeye gideyim misin? Öyle daha rahat oluyordu.
Üstüne mi çıkmak istiyorsun sandalyenin? Hadi gel bakalım.
Elim çok kötü.
İlk çiçeğimizi suladık. Şöyle koyalım.
Şimdi bunu da koy, bunu da koy.
Süzülsün. Aloe vera'mızı da koyalım.
Aloe.
Şu kaktüsümüzü de koyalım. Evet, Çınar sulamaya devam ediyor.
Güzel çiçek, sen ne kadar güzelsin. Seni çok seviyorum.
Evet, böyle güzel güzel Çınar Aras konuşuyor. Diğerine de sık. Köküne doğru. Aferin sana ya. Bundan sonra çiçeklerimizin bakımını sen yapacaksın o zaman.
Tamam.
Ne dersin?
İyi fikir.
İyi fikir. Yeterli. Diğerine geçelim. Onu da vereyim.
Şimdi bu çok güzel.
Şunu da şöyle çekelim, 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 çekelim.
Bunu koyabilirsin.
Şunun güzelliğine bakın. Yapraklarının güzelliğine bakın.
Çok büyümüş ya.
Evet. Şimdi bu.
Ben sana kıyamam.
Ben sana kıyamam.
Köklerini sıkalım ki çok büyüsün bu.
Evet.
Çünkü benim çiçeğim, ben kendi çiçeğimi sulamam lazım. Çünkü bu benim çiçeğim.
Evet, biz çiçeklerimize güzel bakmak zorundayız.
Her gün sulamam lazım.
Onlar da birer canlı çünkü, değil mi? Peki bu kaktüse ne söylemek istersin?
Kaktüsüm, seni çok seviyorum. Sen benim en güzel canımsın.
En güzel canın mı? Ya ne kadar güzel şeyler söylüyorsun Çınar Aras. Yeterli. Evet, şimdi ne yapalım biliyor musun Çınar Aras? Bütün çiçeklerimizin bakımını yaptık. Güzelce suladık. Biraz suyunu çeksin çiçeklerimiz. Onları güzelce yerleştirelim.
Tamam.
İstersen kendi odana, istersen salona.
Tamam.
Nerelerde güzel durur?
Bence benim odamda güzel olur.
Biraz şey olsun ama. Biraz sularını çeksinler, tamam mı?
Benim odamda çeksin.
Ay, burada çeksinler, tamam mı? Ondan sonra yerleştirelim.
Ondan sonra geri doğru yapalım mı?
Tabii ki de yerleştirirken de video çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Şimdilik süzülsün arkadaşlar çiçeklerimiz. Sonra yerleştirme aşamasında sizlerleyiz. Evet, şimdi yerleştirme aşamasındayız. Hadi gidelim bakalım, nereye yerleştirmek istiyorsun bu çiçekleri?
Odama.
Ay dikkat et, dikkat et lütfen. Gel bakalım. Biraz bir dakika dik gel. Heh.
Oraya dikkat edeyim.
Bence bunu yerine koyayım mı?
Gerek yok.
Hepsini odana mı koyacaksın?
Evet. Hepsini koymayacağım. Bunu nereye koyayım?
Tepsiyi yatağın üstüne koyabilirsin. Gel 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 gel. Yavaş. Yavaş hoppa, tamam.
Hangisini koyayım? Bunu koyayım.
Altındaki tabağını da alacaksın ama. Hayır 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 hayır. Bırak. Bırak bir bana. Altındaki tabağı da alacaksın.
Tamam, ver bana.
Böyle.
Çok azmış. Nereye koyayım şimdi?
İstersen Hot Wheels'ını indireyim.
Koy. Evet. Şimdi onu düşünüyordum ben.
Ya bu Hot Wheels'ın da çok yer kaplıyor Çınar Aras.
Bakayım.
Şunu şöyle çekeyim.
Çok güzel görünüyor.
Bakayım ben bir burada.
Oradan mı bakacaksın? Bak bakalım. <laughs>
Bir tane daha benim alabilir mi?
Bir tane daha mı odana koymak istiyorsun?
Gel.
Tamam. Onu dikkatli koyalım. Tomurcukları var ya şurada.
Hı hı.
Onlar dökülüyor.
Şunu şey yapsana.
Ben mi alayım?
Hı?
Nereye koymamı istersin?
Hayır dur şunu şey yap. Kaldır diyorum işte.
Hayır, o öyle işte. Öyle kök salmış.
Tamam ver bana.
Tuttun mu?
Bunu nereye koyayım? Şunun yerine koyayım böyle de. Buraya mı koysam acaba?
Koy bakalım.
Bakayım buradan nasıl?
Bakalım. Bence gayet güzel oldu.
Buradan kötü gözüküyor ya. Buraya koy.
Beğenmedin mi?
Bence böyle iki yana da koyalım.
Tamam, iki yanda kalsın.
Hı hı.
Anlaştık. Bunu nereye koyalım?
Bunu da gel bakalım sen.
Onu bence artık başka yere koy. Odana koyma.
Evet, odama koy.
Çünkü odanda yeterince bitki oldu. Buraya koyabilirsin.
Yok ya, sizin odaya koyayım.
Bizim odaya mı? Bizim odaya koyma. Çünkü orası güneş almıyor. Biraz güneş alması lazım bitkilerin.
Tamam, şuraya koyayım.
Oraya koy bence. Ne dersin?
Hem buraya koyayım da buraya koyayım mı bu? Ve bu denge sağlamıyor.
Kitabın üstüne sağlar aşkım. Bir dakika şöyle yapalım. Hı, tamam.
Vallahi çok güzel.
Aynadan çekiyorum şu an seni. <laughs> Sevdin mi?
Çok.
Ben çok beğendim.
Ben de.
Tamam, diğer çiçekleri ne yapalım? Bence o büyük yapraklı çiçek var ya, şu masanın üstünde çok muazzam durabilir.
Hı. Ben onu benim odama.
Senin odana koyduk.
Da onu kaldıralım, şeyi öbürünü koyalım.
Bence senin odandakiler çok güzel oldu. Büyüğünü masanın üstüne koyalım.
Tamam.
Hadi gidelim. Geç bakalım. Şu büyüğünü alalım. Alabilecek misin, ben mi alayım?
Ben hazırım ya.
Tamam, bir saniye. Dur, çok sallamayalım. Hadi gel.
Koştum, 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 koştum.
Geç bakalım. Çok sallama Çınar Aras.
Bu masanın üstünde güzel durur mu?
Evet, hem de güneş alıyor.
Evet. Bir de güzel durmuş o.
Ya çok güzel durdu Çınar Aras. Aşırı beğendim. Sen beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Bak bakalım.
Buradan bakayım bir.
Bir de güneş de vuruyor Çınar Aras.
Evet, çok güzel oluyor.
İyice büyür. İstersen ne yapabiliriz biliyor musun?
Ne?
Bu çiçeğin burada hem de güneş vuruyor. Seninle çok güzel bir ambiyansta kahve içebiliriz.
Evet.
Ne dersin?
Çok güzel oluyor.
Tamam. Diğer çiçekleri de Çınar Aras mutfak camının önüne koyalım. Orada çünkü güneş alıyor.
Evet, orada da güneş alıyor. Camdan da içeri giriyor.
Güneş, evet.
Hadi uyuyalım.
Hadi bakalım. Zaten 3 tane kalmış. Şimdi şu büyüğünü alayım ben. Ben de sana yardım edeyim hızlı hızlı.
Tamam sen koy ya. Ben götüreyim onu.
Neyi koyayım? Şu camın önüne koyacaksın. Al koy.
Hı. Onu da ben.
Dikkat et, dikkat et. Çiçekleri dökülmesin.
Çok güzel oldu.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
<laughs> Al bu küçüğü de. Dur. Heh. Geç bakalım. Ay.
Bence hepsini çok güzel suladım.
Tabii ki de.
Bir daha hiç susamayacak.
Susarlar.
Evet, bazen su.
Bitkiler su sever.
Evet, çok severim.
Bunu çok merak ediyorum ya. Büyüyünce nasıl olacak acaba? Böyle saçaklı saçaklı mı duracak? <laughs>
Ana bu niye böyle olmuş?
Böyle cinsi böyle demek ki. Baksana ama güzel.
Evet, çok güzel duruyor.
Hadi gel bakalım. O zaman ambiyans yapma zamanı. Ne yapıyoruz? Anne oğul kahve içiyoruz.
Kahve. Evet.
Hazırlayalım mı?
Hazırlayalım.
Hadi bakalım.